Evet arkadaşlar, ilk sorumuz yine e, çok kolay diyeceğimiz sorulardan. Bunu o yüzden çözmeden geçeceğim. Cevap Adana. Evet, ikinci sorumuzda e, en içten başlayarak açalım. dört eksi iki x artı bir, yani burası beş eksi iki x, burası eksi, burası üç x artı x eksi bir eşittir altı x eksi altı olacak. Yani e, üç x, bu eksiyi dağıtırsak içeri eksi beş artı iki x e, artı x eksi bir eşittir altı x eksi altı olacak. E, buradan altı x eksi altı eşittir altı x eksi altı geldiği için sıfır eşittir sıfır gelecek ve çözüm kümesi reel sayılar olacak. Evet, bu Tuna sorusunu daha önce çözmüştük. E, cevabı Denizli çıkıyor. O yüzden bir kere daha çözmüyoruz. Eski e, testlere bakabilirsiniz. Evet. E, dördüncü soruda yukarıyı eksi ile çarparak başlarsak eğer x bölü iki ile x bölü iki birbirini götürür. Y bölü beş artı y bölü üç eşittir bir olur. Ee, burayı üç ile burayı da beş ile genişletip burayı da on beş ile genişletirsek e, üç y artı beş y'den sekiz y eşittir on beş, y de eşittir on beş bölü sekiz olur. Bu bir kenarda dursun. Ee, hemen e, başka bir renk seçip diğer tarafta da e, diğer kısmı yapalım. Ee, şimdi x bölü iki artı y bölü beş eşittir iki. Y'yi beşe böldüğümüz zaman y yerine on beş bölü sekiz yazarsanız eğer on beş bölü sekizi beşe bölmek demek buranın üç bölü sekiz olması demek, eşittir iki. Burası x bölü iki. ikiyi bu tarafa atarsak on altıdan üç çıkartırsak x bölü iki eşittir on üç bölü sekiz olacak. X de buradan yirmi altı bölü sekiz olacak. Bize x ile y'nin toplamını sormuş. on beş bölü sekiz ile yirmi altı bölü sekizi toplarsak da kırk bir bölü sekiz olacak arkadaşlar. Şimdi altı da kolay bir soru. elli altı x ile yirmi dört x'in, yani elli altı katı ile yirmi dört katının farkına üç bin iki yüz diyor. Burası otuz iki x eşittir üç bin iki yüzden x eşittir yüz çıkacak. Bize sayının iki katı kaçtır demiş. iki katı da iki yüz olur arkadaşlar. Yedinci soru da daha önceki testlerde olan bir soruydu. Ee, bir kere daha çözmüyorum. Cevabı üç çıkıyor. Maalesef üst üste aynı sorular denk gelmiş. Ee, özür dileriz.
Evet, sekizinci sorumuzda <clears throat> e, n'leri yok etmeye çalışırsak eğer şu satırı eksi iki ile çarptığımızda ne geliyor bir bakalım. E, eksi m bölü üç geliyor. Şu satırı yazıyorum. E, artı n bölü beş geliyor. Eşittir eksi iki geliyor. E, bunları ikisini toplarsak eğer e, n bölü beşler gidiyor. M bölü üç eşittir beş geliyor. M de buradan on beş geliyor. M de buradan on beş geliyor. E, M'yi on beş olarak yazalım. Ondan sonra n'yi bulacağız. M'ye on beş yazarsak on beş bölü altı e, eksi bir eşittir n bölü on olacak. on beş bölü altıyı üç ile sadeleştirirsek beş bölü iki. beş bölü ikiden biri çıkartırsak üç bölü iki eşittir n bölü ondan e, n eşittir otuz bölü ikiden on beş geliyor. M on beş, N de on beş. O zaman on beşe on beş diyeceğiz. Evet, bu da yine çok kolay bir soru arkadaşlar. Ee, sadece bir denklem çözeceksiniz. Cevap eksi dört çıkacak. Ee, bunu da yine size bırakmak istiyorum. Çünkü e, oldukça kolay. Ee, burada payda eşitlersek beş ve dört ile payda eşitlediğimiz zaman beş a eksi dört b bölü yirmi eşittir sıfır. Yani beş a eksi dört b eşittir sıfır olacak. Taraf tarafa topladığımızda sekiz a eşittir kırk sekiz, a eşittir altı çıkıyor. A yerine altı koyarsak denklemlerden birinde on sekiz artı dört b eşittir kırk sekizden dört b eşittir otuz, b eşittir otuz bölü dört çıkıyor. Bunu da sadeleştirirsek on beş bölü iki çıkacak. Denkleminin kökü üç olduğuna göre m kaçtır diyor. X yerine üç yazarsanız rahatlıkla bulabilirsiniz. Ee, tek tek dağıttığınız zaman dokuz eksi üç m artı yedi eşittir on iki artı on olacak. on altı eksi üç m eşittir yirmi iki derseniz üç m eşittir eksi altı, m eşittir eksi iki olacak. Evet, burada da payda eşitleyerek gidelim. Ee, payda eşitlersek iki x eksi bir bölü altı eksi dört x bölü altı eşittir üç x eksi altı bölü altı. Her taraf altı olduğu için gitti. iki x'ten dört x çıkarsak eksi iki x eksi bir eşittir üç x eksi altı. Ee, üç x, iki x'i bu tarafa, altıyı bu tarafa atarsam beş eşittir beş x, x de eşittir bir çıkacak.
İçler dışlar çarpımı yaparak başlayalım. dört x eksi dört eşittir üç y artı altı. Ee, diğer taraftan da üç x artı üç eşittir beş y artı beş. Ee, dört x eksi üç y eşittir on. üç x eksi beş y eşittir iki. Birini ortadan kaldırmamız lazım. Hangisini kaldırsak? Y'yi ortadan kaldırarak başlayalım. Ee, bu satırı e, eksi beş ile, bu satırı da üç ile genişletirsek e, eksi yirmi x artı on beş y eşittir eksi elli olacak. E, dokuz x eksi on beş y eşittir altı olacak. E, taraf tarafa topladığımızda hmm, altı, on beş y, dokuz x, bu taraftan dört x eksi dört, üç x artı altı, dört x eksi üç y on, eksi beş ile çarptık, eksi yirmi artı on beş, eksi elli, dokuz x eksi on beş y artı altı. Ee, burayı topladığımız zaman eksi on bir x eşittir eksi kırk dört, x de eşittir dört geliyor. Şöyle bir bakmak istedim tekrar. X eşittir dört gelirse denklemlerden birinde yerine yazıyoruz. Denklemlerden birinde yerine yazarsak on altı eksi üç y eşittir ondan üç y eşittir altı, y de eşittir iki geliyor. Ee, x'i dört, y'yi iki yazarsak dört üzeri ikiden cevap on altı çıkacak. Evet, bu soruda daha önceki testlerde çözdüğümüz bir soru. İki tane karenin toplamı sıfırsa bunların ikisinin de sıfır olması gerekiyor. Ee, ikisinin de sıfır olması gerektiğinden yola çıkarak yaparsak da y eksi x'i iki bulacaksınız. Ee, o yüzden tekrar çözmüyorum. İçler dışlar çarpımı yaparak başlayacağız. Ee, önce şurayı düzenleyelim. iki x eksi iki eksi üç x eksi bir eksi x eksi üç var burada. Bu tarafta ise iki x eksi bir eksi üç x artı üç var. Buradan da eksi x artı iki geliyor. İçler dışlar çarpımını yaparsak, renk değiştirelim. üç ile yukarı çarptığımız zaman eksi üç x eksi dokuz, iki ile de aşağıya çarptığımız zaman eksi iki x artı dört gelecek. Buradan x eşittir eksi on üç geliyor.